Lanet olsun. Lanet olsun.
Eh, Timur, iyi misin oğlum? Ha? Timur nefes al. Nefes al oğlum. Dayan. Dayan oğlum. Kızın için dayan. Dayan. Timur, biz demirden yapıldık oğlum. Tamam mı? Allah kahretsin. Ercan!
Komutanım, şerefsiz sizi nişan alıyor.
Tamam oğlum. Tamam. Beni koruyun! Ercan buraya gel. Tamam ben de komutanım. Kurtar onu. Onu kurtar. Ben de tamam.
Ey başını, ey başını!
Ah!
Biraz şanslı mıyız ha? Ama sana buradan çıkış yok yüzbaşı.
Şerefsiz her kimse seni hedefliyor. Karanlık senin peşinde.
Kötü nişancı komutanım. Timur'u vurdu. Şerefsiz Timur'u vurdu. Timur ölmeyeceksin oğlum. Ölmeyeceksin. Kızın için lan.
Yüzbaşım, yüzbaşım kendine gel. Kimse ölmeyecek bugün. Ölmeyecek, anladın mı? Sakin olacaksın ve çıkaracağız onu buradan. Anladın? Anladın mı beni?
Emredersiniz komutanım.
Tamam.
Tamam. Sana söz veriyorum. İyi olacaksın, söz. Buradayız aslanım. Buradayız tamam.
Umay, tespit edebildin mi yerini? Vur şu şerefsizi artık.
Komutanım çok iyi gizlenmiş, tespit edilemiyor.
Allah kahretsin, vur şunu artık.
Hadi ama yüzbaşı.
Göster şu yakışıklı yüzünü. Hadi.
Buradayız Igor.
Bana bakın. Geniş alanda yerinizi alın. Yakın olmayacaksınız. Benim işim yüzbaşıyla. Siz kalan askerleri temizleyin. Kelle başı para, okey.
Tamamdır Igor. O iş bizde. Sen parayı hazırla şimdiden. Şunu al, yedek. Bunu da al. Gerekebilir.
Acele edin, acele, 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 hadi.
Komutanım. Komutanım Timur Astsubay'ın durumu nasıl?
Komutanım.
Komutanım. Haydi be gözünü seveyim hayırlı bir şey söyle.
Buradayız aslanım. Buradayız tamam. Buradayız.
Komutanım.
Buradayız. Buradayız aslanım.
Tamam. Tamam aslanım, yorma kendini.
Yüzbaşım buradan bir an önce çıkmamız lazım. Çok kan kaybediyor.
Lanet olsun.
Allah kahretsin, iyiyim ben. Komutanım, o herifin istediği benim. Ben onu oyalarım. Siz çıkın hadi.
Böyle bir şey mümkün değil yüzbaşım.
Komutanım.
Olmaz dedim karanlık. Tek bir tane keskin nişancıyla biteceğini mi sanıyorsun bu işin? Kesin arkası gelecek ve...
Allah kahretsin.
Ah. Tam da beklediğim gibi. Ah. Hiç de tek olmadılar. Ateş edin! Üsteğmenim sol taraf sende.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşım. Sağ taraf sende. Ağır makinalı var biliyorsun. Önceliğimiz o.
Emredersiniz komutanım. Okan, Boran, Yaşar sağ tarafa yüklenin.
Emredersiniz komutanım. Çok fena bastırıyorlar komutanım.
Bastırın. Devam edin hadi. Yüzbaşı, yüzbaşı. Hadi artık çıkar kafanı hadi.
Komutanım şarjör.
Kız. Kız. Tamam sakin ol. Söz veriyorum sana götüreceğiz oraya. Söz veriyorum tamam mı? Sen iyi ol yeter tamam?
Kız.
Durmuyor ya, Allah kahretsin, kan durmuyor. Komutanım bu böyle olmayacak. Timur'u acil tahliye etmemiz lazım.
Biliyorum Başçavuşum biliyorum da yağmur gibi kurşun yağıyor. Timur dayan tamam söz veriyorum tamam. Başçavuşum. Başçavuşum bir şey yap.
Timur. Komutanım siz tampona geçin. Komutanım Timur'un durumu hiç iyi değil. Acil tahliye etmemiz lazım.
Komutanım. Siz timinizle beraber Timur'u alıp çıkın. Biz hallederiz.
Böyle bir şey mümkün değil yüzbaşım. Zaten böyle bir şey olacaksa ben ve Tim'in burada kalırız. Sen Oğuz Tim'ini al. Timur'u helikoptere yetiştir. Haydi.
Komutanım.
Yüzbaşım burada komutan benim ve ben çıkmanızı söylüyorum.
Komutanım, sizin burada olmanız çok riskli. Artık böyle bir riski daha fazla göze alamayız.
Karanlık.
Komutanım, siz Dokuz Oğuz'un liderisiniz. Eğer size bir şey olursa Dokuz Oğuz'a ne olur bir düşünün.
Yüzbaşım karşıda kaç kişilik bir grup var bilmiyoruz. Bütün bir timi ateşe atmak olur mu? Anlıyor musun sen? Bunu ben yapamam.
Komutanım, eğer öyle bir şey olursa siz o ateşin küllerinden yepyeni bir Dokuz Oğuz çıkartırsınız. Ama size bir şey olursa
Sen de boşuna tartışıyorum ben değil mi?
Komutanım daha fazla zamanımız yok.
Komutanım, Timur'un hiç vakti yok. Her saniye kötüye gidiyor.
Tamam, tamam, tamam bak ama bir tanesinin bile kılına zarar gelsin. O zaman benden çekeceğim var karanlık.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum, yaralıyı tahliye hazırlayalım.
Emredersiniz komutanım.
Tim, Oğuz Timi'nin koruma ateşiyle çıkıyoruz buradan. Haydi. Mutlaka Timur'u hastaneye yetiştireceğiz. Açık vermeyin, dikkatli olun. Dere yatağında buluşuyoruz. Haydi!
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Igor! Askerlerde bir hareketlilik var. Sağ taraf.
Anladı şimdi ne olduğunu.
Yiğit! Koruma ateşi için mevzi al.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Helikopterin gelmesine son on dakika.
Güzel yüzbaşım, güzel.
Komutanım, Timur'u kurtarın. Timur yaşasın komutanım.
Yaşayacak yüzbaşım. Yaşayacak, merak etme. Siz de sağ salim çıkın buradan, tamam mı?
Emredersiniz. Yolunuz açık olsun. Ben de!
Yer. Kanat tahliye noktasına iniyoruz.
Kanat yer tahliye noktasındayız.
Anlaşıldı, tamam.
Dayan Timur. Dayan Assubayım.
Komutanım, helikopter hazır.
Haydi çocuklar. Hızlı hızlı. Haydi. Koş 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 koş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.